Verse'ümün başında korkuyorsan ittifak al düzeyim. Rap bitti paşam küzüğü oldu siktim ben aldım iki tane. Prime yazan veletse düşman iki kadar büzeyim. Senin melankolar çirkin adam müziği. Çok değiştim eski dostum diyecek şimdi bok değişti. Pedalın amına koydum sen siyah sıçıp bok değiştir. Para bayılın reklama demek yürüdü hip hop. Yenilmez olan benim sen anca yemek türüsün icra. Demet Akalın'ın amındaki kılı bile yazarsınız. Gezi Parkı haberlerini görmem gazetede. Filistin'de çocuklar aç demeyi biz de biliyoruz. Sen de böyle keskin sözler yaz bebek. Sikiyim pancını tam espri yap gülmedik biz. İlerlediğini sandığın benim eski günlerimdi. Acıtan dünlerim mi? Hayır sikik. Sütten çıkmış akkaşık değilim ben, sen de zaten süt değilsin.
Sakat doğum patlı sakat sakatlar benim kanunu saklar. Ettik kat git mağarada saklan. Yedi uyuyan gibi tanrı yasaklar güneş görmeli. Tehditker gangsterleri sarı bileş gölgemin. Yasaklar çiğnemek için dersen tanrı cehennemi bağrına saplar. Yandı hesapları serindi boğru. Delirdi ittim delindi yolu. Pancınla diniştekse stalk yedi direklerde yenildin oğlum. Gerilen elindi yerin bir doğru. Yenilen yenildi verin bir donu. Fame partını alırım 06 gibi 3 kümeste emini mi doğru. Geldi vakti zamanın çaldın çıktın haddi seranın. Kirlettim namusunu çıktım hapisten oldum haddi zararı. Partizani çaldım içinde göktün eminse parti zamanı. Stüdyon kilise sıçtım havuzun ortasına. Paktan hani vakti zamanı. Bir tank gibiyim S. Titan nereyim Messi dersin. Kalbin içindeki tik tak gibiyim. Durdurdum deli mesle dersin. Tak bin dak gibi dikkatimle bu uçurumdan iten milten gibi. Ben bedduacı Fethullah, ben milattan gelen Tupac gibiyim.